Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müftüm, Sayın Müftümüz, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Daire Amirlerim, değerli hocalarım, değerli mahalle sakinleri, unuttuğum herhangi bir şey varsa affola, heyecanı bağışlayın. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünü bizi, bu mutlu günü şahsımda, mahallemde ve Tavas'ımda böyle bir günün, böyle bir anın hiç aklıma gelmez ama hepinizden Allah razı olsun. Bağışlayın. Değerli misafirlerimiz, camimiz yıllar önce misafirhane olarak yapılıp uzun yıllar hizmet verip sonra gerekli tadilat yapılarak camiye dönüştürülmüş, yıllar boyu hizmet etmiştir. Çok yıpranmış ve ihtiyaca cevap verecek halden çıkmıştır ve tamiri de mümkün olmamıştır. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün onuru, teknik elemanlarının kararıyla yeniden yapılmasına karar verdik. Şu anda Sayın Müdürüme özellikle ayrıca teşekkür ederim. Allah kendinden razı olsun. Önce saymadım, Sayın Müdürüm bunda affola. Müftülüğümüzün, belediyemizin, derneğimizin ve bize destek olan mahalle halkının, siz Tavaslı yardımsever hemşehrimizin yardımlarıyla 6 ay gibi kısa bir sürede bu hale getirerek hizmete açtık ve buradan hepinize çok çok teşekkür eder. Allah'tan yardımlarınızın ve kabulünü dilerim. Hepinize sağ olun, var olun. Hepinize Allah razı olsun. Heyecanlıyım, fazla vaktinizi almayacağım. Hepinizden Allah yaptığınız, yapacağınız tüm hayırlardan dolayı hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.